Mustafa Bey merhaba. Testleriniz bitti. 19 basamaklı 18 tane burada var. Bir tane de buraya uzunca bağladık. Yetmediği için. Evet, hangi sensörden hareket alınırsa oradan çalışır. Şu an sönmeye başladıktan sonra tekrar hareket alırsa yine çalışır. Evet, şimdi en hızlı aldım video kısa sürsün diye. Şimdi buradan sönsün. Diğer sensörün üzerini kapatmıştım. Bu sensörü açacağım. Evet. Gördüğünüz gibi bu sensörden hareket algıladı kenarından. Evet, çalıştı. Burası hız ve zaman ayarı. En hızlı aldım video kısa sürsün diye. Burası ışık modu. Işık modunda tek ışık yanıyorsa gece modunda, çift ışık yanıyorsa gündüz modunda. Bakın gündüze getirdim şu an. Çift ışık yandı. Bakın gece, gündüz. Şimdi gündüze aldım. Söndükten sonra bir daha çalışmayacak. Gördüğünüz gibi sensörler hareket algılamıyor. Şu anda normalde olsaydı tekrar yakardı. Gördüğünüz gibi durdu. Sensörler hareket algılamıyor. Bu gece modunda, gündüz modunda ışık varsa çalışmayacak. Şimdi gündüz modunu iptal ettim. Gördüğünüz gibi iki taraftan hareket algıladı. İki taraftan hareket algılarsa iki taraftan da yanar. Ortada birleşir. Ortadan yumuşak bir şekilde şimdi dışarı doğru sönecek. Eğer bu durumda hareket algılarsa tekrar yanar. Evet, hayırlı uğurlu olsun.